Her gece uykuya teslim olduğumuzda bir perde kalkar ve uyanık gerçekliğimizin kurallarını hiçe sayan bir dünyaya adım atarız. Rüyalar, o uçucu, çoğu zaman şaşırtıcı deneyimler binlerce yıldır insan merakını esir almıştır. Peki, bunlar yalnızca birer yanılsama mıdır? Beynin günün olaylarını işleme yöntemi midir? Yoksa gün ışığında yüzleşmeye cesaret edemediğimiz gerçekleri mi fısıldarlar? Ya göz ardı ettiğimiz, anlamsız sandığımız rüyalar aslında en derin korkularımızın, arzularımızın ve çözülmemiş çatışmalarımızın yankılarıysa? Rüyalarımız bize kim olduğumuzu, kim olabileceğimizi ve hayatlarımızı şekillendiren gizli güçleri ne anlatıyor olabilir? Rüyalar, asırlardır bilinmeyene açılan kapılar olarak görülmüştür. Antik uygarlıklar onları ilahi mesajlar, geleceğin habercileri ya da ruhlar alemine birer bakış olarak değerlendirirdi. Yunanlılar rüyalarını kehanet olarak yorumlayan kahinlere danışırdı. İncil'de Yusuf'un rüyaları onun iktidara yükselişini müjdelerken, Firavun'un rüyaları yaklaşan kıtlığı haber verirdi. Günümüzde bile bazı kültürler rüyaların atalarla bir köprü ya da paralel gerçekliklere bir pencere olduğuna inanır. Ancak modern, akılcı dünyamızda rüyaları genellikle nörolojik bir gürültüye indirgeriz. Beynin anıları eleyip ayıkladığı rastgele ateşlenmeler. Yine de bu açıklama yavan, eksik gelir. Öyleyse neden bazı rüyalar peşimizi bırakmaz, uyandığımızda bile zihnimizde asılı kalır? Neden öyle canlı, öyle içsel duygular uyandırır ki, gerçekliğin kendisinden daha gerçekmiş gibi hissettirir? Psikanalizin babası Sigmund Freud bu soruları sormaya cüret etti. Ona göre rüyalar bilinç dışına giden kraliyet yoluydu. Bastırılmış arzularımızın ve çözülmemiş çatışmalarımızın kaynadığı gölgeli bir alan. Freud, her rüyanın şifreli bir mesaj, kendimize itiraf edemediğimiz şeylerin sembolik bir ifadesi olduğuna inanıyordu. Rüyaların tuhaf, çoğu zaman huzursuz edici imgeleri, uçmak, düşmek, kovalanmak, daha derin gerçekleri gizler. Dişlerin döküldüğü bir rüya, yaşlanma kaygısını ya da kontrol kaybını simgeleyebilir. Herkesin içinde çıplak kalınan bir rüya, kırılganlık ya da utanç korkusunu açığa vurabilir. Ancak Freud'un vizyonu sınırlıydı. Rüyaların tamamen kişisel olduğunu, bireysel deneyimlere ve çocukluk travmalarına kök saldığını düşünüyordu. Haklı mıydı yoksa hikayenin başka bir boyutu mu var?
Bir zamanlar Freud'un öğrencisi olan Carl Jung, bu görüşten ayrılarak daha cesur, daha geniş bir teori geliştirdi. Jung'a göre rüyalar yalnızca kişisel değil, kolektifti. Kolektif bilinç dışı adını verdiği, insan deneyiminin paylaşılan bir haznesine dokunurdu. Bu uçsuz bucaksız, miras alınmış bellek bankası, kültürler ve zamanlar boyunca ortaya çıkan evrensel semboller ve temalar, arketip içerir. Kahraman, gölge, bilge yaşlı adam, düzenbaz, bu figürler rüyalarımızda belirir. Bize rehberlik eder, bizi sınar ve psişemizin yönlerini yansıtır. Bir yolculuk rüyası gördüğünde belki de kendini keşfetme arayışına çıkıyorsundur. Gölgeli bir figürle karşılaştığında kendi karanlık dürtülerinle yüzleşiyor olabilirsin. Jung, rüyaların yalnızca mesaj değil, aynı zamanda birer davet olduğuna inanıyordu. Bu arketipleri bütünleştirmeye, kim olduğumuzun tamamını kucaklamaya ve bireyleşme yoluna, yani gerçek benliğimize dönüşme sürecine adım atmaya. Peki, bu senin için ne anlama geliyor? Hayatında tekrar eden rüyaları düşün. Sık sık bir labirentin içinde kaybolmuş, çıkış yolunu bulamıyor musun? Belki bu, uyanık hayatında kapana kısılmış hissettiğini yansıtıyordur. Sana hizmet etmeyen bir işte, bir ilişkide ya da bir zihin durumunda sıkışıp kalmışsın. Ya da belki uçuyorsun, dünyanın üzerinde süzülüyorsun, kısıtlamalardan özgürsün. Bu, bilinç dışının sana sınırlarından kurtulmanı, potansiyelini kucaklamanı haykırıyor olabilir mi? Ve kabuslar, seni kalbin çarpıntısıyla uyandıran o korkunç görüntüler? Bunlar yalnızca korkuların kontrolden çıkmış hali mi, yoksa kaçındığın bir şeyle yüzleşmen için uyarılar mı? Jung, gölgeden de bahsetti. Kendimizde inkar ettiğimiz, kabul edilemez bulduğumuz özellikler. Rüyalarda gölge, çoğu zaman tehdit edici bir figür, bir ikiz ya da bir canavar olarak belirir. Böyle bir figür tarafından kovalandığını hayal etmek, kendinin bir parçasından, belki öfkeden, kıskançlıktan ya da hırstan kaçtığını gösterebilir. Ama işte paradoks, ne kadar kaçarsan gölge o kadar güçlenir. Ancak ona dönüp yüzleşerek, onu bilinçli benliğine entegre ederek huzuru bulabilirsin. Jung'un o ünlü sözünde dediği gibi, insan ışık figürlerini hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. Yine de rüyalar her zaman bu kadar kasvetli değildir.
Aynı zamanda ilham, yaratıcılık ve derin içgörü kaynakları olabilirler. Tarih, dünyayı değiştiren rüyalarla doludur. Kimyager August Kekule, bir yılanın kendi kuyruğunu ısırdığını rüyasında gördükten sonra benzenin halka yapısını keşfetti. Paul McCartney, Yesterday'in melodisi zihninde tamamen oluşmuş halde uyandı. Hatta bazıları görelilik teorisinin bile Albert Einstein'ın gençliğinde ışık hızında kayarken gördüğü bir rüyadan kıvılcımlandığını söyler. Kendi rüyalarının içinde hangi keşfedilmemiş potansiyel yatıyor? Hangi fikirler, buluşlar ya da sanatsal vizyonlar bilinç dışının derinliklerinden doğmayı bekliyor? Ama fazla romantikleşmeyelim. Rüyalar aynı zamanda acımasız aynalar olabilir, en derin güvensizliklerimizi ve çözülmemiş travmalarımızı yansıtır. Mezuniyetten yıllar sonra bile sınavda başarısız olduğunu görmek, hala taşıdığın bir öz saygı eksikliğini açığa vurabilir. Kaybedilmiş bir sevdiğinle ilgili bir rüya, işlenmemiş bir kederi gösterebilir. Peki ya o tanıdık ama hafif çarpıtılmış, her şeyin biraz yanlış göründüğü mekanlarda geçen rüyalar? Bunlar, çelişkili inançlara tutunmanın ya da sahici olmayan bir hayat yaşamanın rahatsızlığı olan bilişsel uyumsuzluğun tezahürleri olabilir. Rüyaların bu çelişkileri çözmen, eylemlerini gerçek değerlerinle uyumlu hale getirmen için sana baskı yapıyor olabilir. Şimdi kültür ve toplumun rüyalarımızı şekillendirmedeki rolünü düşünelim. Medya, teknoloji ve sürekli uyarımla doymuş bir dünyada rüyalarımız giderek dışsal girdilerden etkileniyor. Video oyunlarının gerçek dışı manzaraları, haber döngülerinin tetiklediği kaygılar, sosyal medyanın yaydığı idealler tümü bilinç dışımıza sızar, rüyalarımızı renklendirir. Peki bu bir bozulma mıdır yoksa sadece içinde yaşadığımız dünyanın bir yansıması mı? Belki rüyalarımız modern hayatın karmaşıklıklarında yolumuzu bulmamıza yardım etmek için uyum sağlıyor, evriliyordur. Ya da belki daha ilkel, daha sahici bir şeye geri dönmemiz için haykırıyordur. Daha derine inelim. Ya rüyalar sadece kişisel ya da kolektif değil, aynı zamanda kehanet niteliğindeyse? Tarih boyunca insanlar geleceği haber verir gibi görünen rüyalar bildirmiştir.
Abraham Lincoln, suikastından kısa süre önce kendi ölümünü rüyasında gördü. Mark Twain, kardeşinin ölümünü çarpıcı ayrıntılarla hayal etti. Bilim, bu tür iddiaları tesadüf ya da seçici hafıza olarak reddetse de, kültürler boyunca bu hikayelerin sürekliliği henüz çözülmemiş bir gizemi işaret eder. Rüyalar, zamanın ötesinde bir boyuta mı ulaşıyor, bize olacakların anlık görüntülerini mi sunuyor? Yoksa sadece bilinçaltımız modelleri ve olasılıkları bir araya getirerek öngörü yanılsamaları mı yaratıyor? Bu bizi rüyaların nihai paradoksuna getirir. Onlar hem tamamen öznel hem de tuhaf bir şekilde evrenseldir. Rüyaların sana özeldir, deneyimlerinle, korkularınla ve arzularınla şekillenir. Yine de genellikle insanlık genelinde yankılanan temalar ve semboller içerir. Düşmek, uçmak, kovalanmak, diş kaybetmek. Bu kadar kişisel bir şey nasıl bu kadar paylaşımlı olabilir? Jung, bunun kolektif bilinç dışının işi olduğunu, hepimizi ortak bir psişik mirasla bağladığını söylerdi. Freud, hepimizin benzer bastırılmış arzularla mücadele ettiğini söyleyebilirdi. Ama belki daha basit, rüyalar, varoluşumuzu tanımlayan mücadeleleri ve özlemleri insanlık halini yansıtır. Peki, rüyaların sana ne anlatıyor olabilir? Bunu yanıtlamak için kendi zihninin bir kaşifi olmalısın. Bir rüya günlüğü tut, sadece olayları değil, uyandırdıkları duyguları da not et. Kalıpları, tekrar eden sembolleri ve temaları ara. Kendine şunu sor. Uyanık hayatımda neden kaçıyorum? Hangi arzularımı bastırıyorum? Hangi çatışmalarım çözümsüz kaldı? Ve en önemlisi, bilinç dışım bu gece görüntüleriyle bana neyi iletmeye çalışıyor? Ama dikkat et, rüyaları yorumlamak bir bilim değil, bir sanattır. Aynı sembol, farklı insanlar için farklı anlamlar taşıyabilir. Bir yılan, birine tehlikeyi, diğerine dönüşümü temsil edebilir. Bağlam her şeydir. Kişisel tarihin, şu anki durumun ve duygusal halin anlamı etkiler. Sezgilerine güven. Genellikle aklına ilk gelen çağrışım en çok şey anlatır. Dahası rüyalar aldatıcı olabilir. Seni sahte bir rahata ya da abartılı bir korkuya çekebilirler. Bir başarı rüyası egonu şişirebilir. Bir kabus seni korkuyla felç edebilir. Anahtar dengedir. Rüyalarını ne tamamen göz ardı et, ne de onlara köle ol. Onları rehber olarak kullan, kutsal bir metin gibi değil. Sonuçta belki de rüyalarımızın asıl mesajı şudur. Bildiğimizden daha fazlasıyız. Bilinçli zihnimizin yüzeyinin altında potansiyel ve tehlikeyle dolu, uçsuz bucaksız, haritasız bir bölge uzanır.
Rüyalar bu karanlığı aydınlatan fenerdir, gerçek benliğimizin parçalarını açığa vurur. Bize sabit varlıklar olmadığımızı, sürekli evrilen, büyümeye, değişmeye ve kendini keşfetmeye muktedir varlıklar olduğumuzu hatırlatır. Öyleyse bir dahaki sefere bir rüyadan uyandığında onu unutmak için acele etme. Dur, düşün ve kendine sor. Bilinç dışım bana ne söylüyor? Kendimin hangi parçasını ihmal ediyorum? Hangi gerçekten kaçıyorum? Ve en önemlisi, eğer dinlemeye cesaret edersem neye dönüşebilirim? Çünkü Jung'un sözleriyle vizyonun ancak kendi kalbine bakabilirsen netleşir. Dışarı bakan rüya görür, içeri bakan uyanır. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.